Aldın mı? Ispanak aldın mı? Al ıspanak. Gözle, gözleme yapıyorum bundan ben. Ha, keçi boynuzu. Evet. Bunun pekmezi de var, al.
Evet, unu da var.
Ha. Ha. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Perşembe Pazarı'ndan, Dalaman Perşembe Pazarı'ndan sizlerle tekrar birlikteyiz. Böyle bir kalabalık varmış gibi görünüyor ama bu sizi aldatmasın. Bugün hakikaten biraz durgunluk var. Geçen haftadan itibaren biliyorsunuz fiyatlar biraz yükseldi. Yeşillikçi teyzem burada. Ben ona siparişleri verdim. Torun hazırlayacak. Az sonra gelip alacağız. Şimdi buraya gelirken yan taraftaki o açılan bölüm var. Oradan geldim. Orada böyle bir on dakika bir trafik tıkandı. Bir kargo aracı geldi. O kargo aracı oraya park etti. Onun yüzünden orası tıkandı. on dakika süreyle yaklaşık iki yüz metrelik böyle bir karşılıklı iki yolda kuyruk oluştu. Yani aslında altmış yetmiş araçlık yeni otopark yeri açılmasına rağmen o bölgede hala böyle tıkanıklar oluyor. Çünkü çift parktan dolayı oluyor. Bazen trafik ekipleri orada uygulama yapıyorlar ama yani başında mı beklemek lazım? Bezelye seksen lira. Salatalık yüz lira. Patlıcan yüz lira. Tatlı biber seksen lira. Fiyatlar evet geçen haftadan itibaren yükseldi. Soğuk dolayısıyla, kar dolayısıyla yükseldi. Kar derken tabii geçen hafta biliyorsunuz Akköprü Barajı'nın doluluk oranının maksimuma ulaşması sebebiyle su bırakılması, gece bırakılması gündemdeydi ama yukarıya yağmur yağmadı. Su da gündüz bırakıldı ve bu atlatıldı. Bu tabii bir çok sık rastlanan bir olay değil. Sayın Başkan oraya gitti, orada bir açıklama yaptı apar topar. Ama korkulan olmadı. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Zaten Dalaman bölgesinde değil, özellikle Fevziye taraflarında daha alçak kısımlarda bir sıkıntı yaratma ihtimali vardı. Muz yetmiş lira. Muz gayet uygun fiyat. Muz oldukça uygun fiyatta. Kırmızı lahana kırk, pırasa elli, domates altmış, çiçek böyle tanesi altmış lira. Geçen hafta çiçek yaptık, yedik. Sarmalık lahana kırk lira.
Perşembe pazarını cumartesi günü yayınlıyoruz. Pazar günü eğer gündem olursa, yağmur böyle abartılı yağmazsa, bizim sandviç panelin çatır çatır sesler bizi engellemezse, gündemde olursa, hani biraz da benim keyfim yeterse pazar günleri bilgilendirme, gündeme alakalı konuşma yapıyorum biliyorsunuz. Herhalde bu hafta yapacak gibiyiz yine tekrar. Tabii gündem maddeleri belli aslında. İşte e, imar planı, doğalgaz, kirle, bunlar Dalaman aslında gündeminin ana baş konuları. Tabii bildiğimiz, anlatmak istediğimiz birçok şey var ama bazı şeyler de oturmadığı için çok zamansız da konuşmamak lazım. Çok da bağlayıcı olmamak lazım. Bazen bilgi veriyorsun. Defalarca söylediğin bilgiyle ilgili sorularla karşılaşıyorsun. Bazen de bazen de bazen de e, olası bazı şeylerden bahsediyorsun, gerçekmiş gibi algılanıyor. Yani insanlara en zor şey bilgiyi vermek çok zor, spekülasyon çok kolay. Yani spekülasyon çok kolay. Yani algı yaratmak çok kolay ama doğru bilgiyi vermek çok zor. Bazen sorular oluyor. Mesela işte imar planı ne zaman açılacak? Şimdi e, ne zaman imar açılacak gibi. Ya bu aslında çok teknik ve kapsamlı bir konu. Ama şimdi insanların tabii bazı bir, bir kısım insanların bakış açısı farklı olduğu için siyasi, politik, kişisel, bireysel çıkarlar ondan sonra söz konusu olduğu için o açıdan bakamıyoruz. Biz anlatmaya çalışıyoruz. Anlattığımız zaman tabii bir kısım trollden de yani dayak yeme ihtimali de var. Onun için ya açıkçası aslında çok da bu konulara değinmekte ben çok şey görmüyorum ama vatandaş merak ediyor. Özellikle Dalaman içinde değil, Dalaman dışında yaşayan, buradan ev almış, buraya yatırım yapmış insanların geleceği görme, gelecek vizyonunu oluşturma, planlama yapma açısından bilgilere ihtiyacı var. Ben tabii hafta içinde sürekli olarak yeni açtığım üç tane müzik kanalı, biri Türkçe, biri İspanyolca, biri İngilizce. Onlara yoğunlaştığım için yaklaşık günde beş altı saat mesaim bunları harcıyorum. Ee, bu disiplin isteyen bir şey, zaman isteyen bir şey, sabır isteyen bir şey. Onun için yoğun bir şekilde devam ediyor.
Vallahi teknolojiye ayak uydurmak lazım. Zamana ayak uydurmak lazım. Yani gazetecilik artık sosyal medyacılığa dönüştü. Yani biliyorsunuz mesela bazı e, istenmeyen bazı görüntüler, bazı e, hassas içerikleri bile insanlar tıklanma uğruna yayınlıyorlar. Ya benim böyle bir konseptim yok, böyle bir beklentim de yok. Böyle bir hevesim de yok. Yani böyle eline kamerayı alan, gidip de bir hostingini, hostingini verip bir web sitesi kuran birçok insan gazeteci olarak çıkıyor, izleniyor, tıklanıyor. Tabii onların yani emeklerine de sözüm yok ama yani tabii bir derinlik lazım. Bir tarih lazım. Bir bilgi lazım. Bilgi birikimi lazım. yüz lira armut kilosu. Selçuk ekmek kaç liraymış? yüz yetmiş lira. Elma altmış lira. Beypazarı şeker havuç otuz lira. Ha bunları izleyen insanlar bu konuda seçici davranıyor mu vatandaş? Hayır. Vatandaş artık önüne ne gelirse. Şimdi algoritma var, S E O'lar var, hashtagler var biliyorsun. Adamın önüne getiriyorlar, zorlan getiriyorlar, izliyorlar. Dediğim gibi bugün sakin. Yani biraz işte birkaç ya on dakikadır falan bir on beş dakikadır bir hareketlilik başladı. O da artık işte memurların mesai saati çıkışı. Sa- şu ara saat dört, dört buçuk civarı. O saatlerde bir canlılık olacak. Tekrardan. Şu zeytin çeşitlerine bir bakalım. iki bin yirmi altının birinci ayını ocağı da devirdik. Meclis toplantısına ben gitmedim. Meclis toplantısına artık gitmiyorum biliyorsunuz. Yani çok özel bir şey olmadıktan sonra gitmiyorum. Belediye kendi imkanlarıyla çıkıyor. Canlı olarak yayınlıyor zaten.
Televizyoncu beni çekmez ya.
Ben de size açtım izledim. Canlı, canlı olarak izlemedim. Daha sonra izledim. Baktım. Orada ses düzenini hakikaten eğer canlı yayın yapılacaksa bir düzenleme yapılması lazım. Ee, tabii yaklaşık bazen kırk dakika, elli dakika, otuz dakika her neyse süren meclis toplantısı boydan boya herkes de izlemez. Vatandaşı ilgilendiren, alakadar eden özellikle başkanın konuşması ve bazı kritik kararlarla ilgili söz almalar ya da bürokratları açıklamalarla ilgili bölümler. Aslında biz kurguluyorduk bunu ama şimdi böyle bir şey var.
Ben de izledim, seyrettim. Bu iyi bir çalışma. Zaten belediye meclis düzeni fiziki açıdan da güzel oldu. Yani ben Ortaca'ya bakıyorum mesela meclise. Yani bir kahvehane görüntüsünde. Meclis güzel oldu. Düzen güzel oldu yani. O alana rağmen güzel bir çalışma oldu. Bunlar önemli şeyler tabii. Portakal yirmi lira. İmar planı <clears throat> reddedilmeseydi burada bir, e, bir katı komple otopark olan yeni bir pazar yeri düşünülüyordu. Projesini ben gördüm. Ama sadece pazar yeri projesi değil. Dalaman'da hem özel sektörün hem müteahhitlerin hem vatandaşın bir sürü inşaatının yanı sıra kamu yatırımları da durdu. Özellikle Atakent Ortaokulu biliyorsunuz yılan hikayesine döndü. Ben en çok oraya üzülmüştüm. Bu tabii aslında bir yandan da ekonomik açıdan da Dalaman'ı zorluyor. Çünkü ekonominin önemli lokomotiflerinden belki de başta geleni inşaat sektörü. Yani tedarikçileriyle, girdileriyle, iş gücü ihtiyacıyla beraber önemli bir sektör. Bu büyük sıkıntıya girdi. Ha bir yandan da bakıyorum aslında imarın kapalı olması, şehrin, ilçenin, habitatın dinlenmesi, kendine gelmesi, kendini toparlaması açısından da bazen de iyi oluyor. Mesela pandemi sırasında ben leyleklerin yola inip de yürüdüklerini gördüm. Bu her zaman rastlanacak bir şey değil. Biraz şehir dinleniyor. İşte yollardaki eksiklikler, ufak tefek çalışmalar, onarımlar ya da yeni yol yapımları devam ediyor bu boşlukta. Bir yandan da öyle bir faydası var. Ama Dalaman'daki iş gücü, özellikle inşaata bağlı iş gücü, e, ustalar yavaş yavaş Ortaca'ya gidiyor, sağa sola gidiyor.
Arabamıza gideceğiz ama.
Tabi bu arada imar planı reddiyle birlikte özellikle yapılmış anlaşmalar, kat karşı yapılmış anlaşmalar, sözleşmeler, alınan verilen paralar birçok hukuki sonuçlara da yol açacak, açmaya da devam edecek. Burada mağduriyetler, ciddi oranda mağduriyetler söz konusu. Ancak işte yasa yap, yasayı yani yargı organı, yargı organı bunları dikkate almaz kararını alırken sadece önüne gelen dosyaya bakar.
Efendim ben işte Ahmet'le anlaştım, Mehmet'le anlaştım da şöyle yapacaktı da böyle yapacaktı da meselesini hukuki açıdan bir, bir kıymeti yok. Yani bu açıdan bir kıymeti yok. Yargı ona bakmıyor. Tabii belediye bununla ilgili şeyini verdi. İtirazını yaptı üst mahkemeye. Bunu pazar günü eğer bir program yaparsak ayrıntılı anlatırım. Görüyorsunuz bir sakinlik var. Balıkçılar iyi. Balıkta iyiyiz. Yani yaklaşık bir iki yıldır falan balık sektörü Dalaman'da iyi. Ispanaklar çok güzel. elli lira, altmış lira. Ispanak yemek lazım. Çocukları yedirmek lazım. Ispanak, ıspanak aldın mı? Ispanak aldın mı? Al ıspanak. Gözle, gözleme yapıyorum bundan ben. Ha, keçi boynuzu. Evet. Bunun pekmezi de var, al.
Evet, unu da var.
Ha, ha. Keçi boynuzu. Ispanak kırka da var. Besin değeri yüksek. Şu anda en yenecek şey yetmiş lira, seksen lira, elli lira domates çeşitleri. Domates tartışması geçen yıl çok yaptık biliyorsunuz. Ya dedim ben siz o fiyat bu fiyat diyorsunuz ama altı çeşit domates var. Hangi domatesden bahsediyorsunuz? Demiştim. Patates, soğan aldık, yeşillik aldık. Onun dışında pek bir sipariş yok. Şimdi Serkan'ın oraya çıktığım yere tekrar oraya geri dönüyorum. Başa dönüyoruz. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Sizlerle böyle bir dertleştik. Genel konulara girdik. Çok ayrıntıya girmedim. Pazar günü inşallah bir yayın olursa mandalina, son mandalinalar e, yayın olursa bu bahsettiğimiz konulardan biraz bahsederiz. Çok ayrıntıya girmeden. Perşembe pazarından, Dalaman'dan, bölgenin ilk pazarından, gelen ürünlerin ilk pazarlandığı Perşembe pazarından hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Afiyet içerisinde Allah hepimizi yemeği nasip etsin. Sağlık, sıhhat içerisinde diyorum.